Panik atakla nasıl başa çıkabilirim? Panik atak geldiğinde neler yapmalıyım? Ben klinik psikolog Fatma Zehra Uzun. Kişi birçok panik atak deneyiminden sonra bedeni üzerine daha fazla hassaslaşmaya başlar. Bedeni üzerinde daha fazla dikkatini yoğunlaştırır. Panik atakla başa çıkmaktaki ilk adım bedenimiz üzerindeki dikkatimizi yoğunlaştırmaktan vazgeçmek olmalı. Bunun için çok farklı teknik ve yöntemler kullanabilirsiniz. Örneğin zihninizden çarpma işlemi, toplama işlemi yapabilirsiniz. Ya da yoldan geçen arabaları sayabilir, renklerini, markalarını sayabilirsiniz. Bir arkadaşınıza, sevdiğiniz bir yakınınızı arayabilirsiniz ya da bir radyo açabilirsiniz, bir yürüyüşe çıkabilirsiniz. Tüm bunları yaptıktan sonra panik atağın, panik halinin sizden uzaklaştığını ve sakinleşmeye başladığınızı fark edeceksiniz. Panik atakla başa çıkmamızdaki ikinci adım ise hızlanan nefesimizi sakinleştirmek ve kontrol altına almak. Panik atakla nefesimiz çok hızlı bir şekilde olduğu için bunu sakinleştirmeye ihtiyaç duyarız. Bunun için öncelikle rahat bir şekilde oturun. Elinizi karnınızın üzerine koyun. Mümkün olduğunca yavaş ve sakin nefes almaya çalışın. Nefesinizi sakin bir şekilde aldıktan sonra beş altı saniye kadar durun ve sonra yine sakin bir şekilde nefesinizi verin. Bunu bir dakika boyunca yapmaya çalışın. Gün içinde de beş altı kez bu egzersizi yaptığınızda nefesinizin kontrolünün sizde olduğunu fark edeceksiniz. Panik semptomları geldiği zaman yine nefesinize odaklanarak tekrar panik atak geldiğinde bunun önüne geçebilirsiniz. Bir sonraki adım ise kendinize vereceğiniz telkinler bu süreçte çok önemli. Çünkü panik atak yaşayan kişi tekrar panik atak gelecek kaygısı içinde olur ve panik atak gelirse ne yapacağım, yine gelirse başa çıkamazsam gibi düşünceler gelir zihnine. Bu aşamada da daha önce panik atak geldiğinde ölmedim ya da delirmedim. Yine panik atak geldiğinde bununla başa çıkabilirim ve panik atağımı kontrol altına alabilirim diye kendinize telkinler verdiğinizde sakinleştiğinizi göreceksiniz. Bunun dışında yapacağınız bir diğer teknik ise daha önce izlediğiniz bir film sahnesi, daha önce okuduğunuz bir kitap bölümünden bir sahneyi zihninizde canlandırabilirsiniz. Ya da daha önce gittiğiniz, yürüyüş yaptığınız güzel bir orman ya da bir park gibi yerleri düşünerek zihninizde canlandırarak rahatlayabilirsiniz. Tüm bu saydıklarımız panik atağınızda sizin rahatlamanıza fayda sağlayacak yöntem ve teknikler. Ancak yine panik atakla başa çıkmakta çok zorlandığınızı hissettiğinizde bir uzman desteği alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda panik atak ve kaygı bozuklukları hakkında olumsuz düşünceler ve olumsuz düşüncelerle nasıl başa çıkabileceğimiz konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.